Günaydın, Van'a hoş geldiniz. Şu anda Van Müzesi'nin içerisindeyim. Ee, sizler için Van Müzesi'ni geziyorum. Van'a geldiğinizde Van ve Hakkari bölgesini bir arada gezebilirsiniz. Çünkü Van ve Hakkari kültürleri oldukça birbirine benzerlik gösteriyor. Hem kültürel e, yapıları hem de evleri oldukça benzer ezgiler gösteriyor. Burada arkamda örnek bir Van evi var. Birazdan bu Van evinin hikayesini sizlerle paylaşıyor olacağım. Gördüğünüz gibi bugün kat kat giyindim. Üzerimde yaklaşık beş kat var. İçimde bir termal yelek, onun içerisinde bir polar, kalın bir mont ve bir tane de kaban. Van bu sabah e, soğuğun hakkını veriyor. Şu anda eksi yedi derece. Van'da doğunun çatısındayız. Türkiye'nin çatısındayız. Ve burası oldukça soğuk. Bununla birlikte güneş, eşsiz bir manzara ve mimari e, sizleri bekliyor. Güzel, güneşli bir Van sabahından herkese merhaba. Van doğunun çatısı, soğuğun hakkını veriyor. Şu anda dışarısı eksi altı derece. Ve ben Van Kalesi'ne geldim. Sizler için Van Kalesi'ni çekiyorum. Van Kalesi'nin yaklaşık iki bin beş yüz yıllık bir tarihi var. Oldukça eski değil mi? Kuş seslerini duyuyorsunuz, güneş. Güneşli havada Van Müzesi'nin içerisindeyim, devam ediyorum. Hava güneşli, bununla beraber güneşe aldanmayın. Doğu'nun en soğuk iline geldik. Bakın sular buz tutmuş. Şu anda Van Kalesi'nin içerisinde bayrağımızın sallandığı örnek bir Van evinin önündeyim. Sizler için çekim gerçekleştiriyorum. Bu Van evi e, Van'da e, zengin olan insanların oturdukları örnek bir e, evi gösteriyor. Hakkari evleriyle de oldukça benzer. Bu örnek Van evi günümüzde Van e, şehrinde e, Serhat Mahallesi'nde bulunan öğretmen Hilmi Bey'in evi prototip alınarak bin dokuz yüz doksan sekiz yılında inşa edilmiştir. Yörede varlıklı ailelerin kullanmış olduğu bu tip ev örnekleri tandır evi, e, evi evlerin de içinde barındırır. Bahçe içerisinde yer alır. Evin içerisinde iki katlı, iki yüzlü, iki odalı iç sofalı, köşklü ve düz damlı e, plan tipinden oluşmaktadır. Geleneksel Van konut mimarisine uygun olarak kerpiçten ve ahşaptan inşa edilmiştir. Evet, devam ediyoruz. Van Kalesi'ne doğru gidiyorum şu anda.
Şu anda güneşin altında Van Kalesi'ni görüyorsunuz. Eskiden eski Van bu kalenin arka tarafında kurulmuş, dağların eteklerinde. Dolayısıyla da doğal afetlere e, oldukça e, uygun koşullarda yaşıyorlarmış. Daha sonrasında Yeni Van'ın kurulduğu yer, bildiğiniz gibi Van bir ovanın üzerinde, Yeni Van'da ovanın tam ortasında kurulmuş. Karşı tarafta Süphan Dağları var. Bakın karlar altında. Ve sol tarafta ise Van Gölü. Van halkı Van Gölü denmesine çok kızıyor. Van Denizi denmesini tercih ediyorlar. Van Denizi, Süphan Dağları, Yeni Van, Van Kalesi ve arka tarafta da Eski Van yerleşkesi. Van'a geldik. Peki takıları nereden alacağız? Van'a geldiğinizde burada tarihi bir bedesten var ve bu bedestenin içerisinde Urartu tarihine ait e, her birinin bir anlamı olan özel sembollerden oluşan dokuzlu onlu sıralı kolyeler var. E, aslına bakarsanız fiyatları birazcık altın pahası. Bununla beraber buraya gelmişken bir tane almadan dönmeyin derim. Kar manzarası eşliğinde Van'a geldim ve Van'dan Akdamar Adası'na geçiyorum. Akdamar Adası'na buradaki teknelerle geçiş yapıyorum. Van Gölü dünyanın en büyük tuz gölü olma özelliğine sahip. Akdamar Adası ise sevgilisine kavuşmaya çalışan bir gencin hikayesini anlatıyor. Akdamar Adası'nda meşhur bir kilise var ve onuncu yüzyılda yapılmış. Hadi gezelim. Tekneden indim ve Van'daki Akdamar Adası'na geldim. Bir e, Avusturya'daki Hallstatt bölgesi, bir de Van'daki Akdamar Adası'na mutlaka gelin derim. Burası, buraya gelmek için Tuz Gölü üzerinden bir seyahat gerçekleştiriyorsunuz. Tuz Gölü'nden oldukça yüksek bir mesafede tekneden indikten sonra merdivenlerle yukarıya doğru çıkıp buraya Akdamar Adası'na iniş yapıyorsunuz. Ve şöyle bir yolun üzerinden yukarıya doğru çıkacağız birazdan. Van'a geldik. Şu anda Akdamar Kilisesi'nin olduğu Akdamar Adası'ndayız. Yaşar Kemal Adana'da doğdu. Bununla beraber Yaşar Kemal'in ana vatanı Van Erciş'ti. Yaşar Kemal'in Van Erciş'le ve Akdamar Adası'yla olan bağlantısını biliyor musunuz? Hikaye çok enteresan. Gençlik yıllarında doğup, doğduğu toprakları Aslen e, oralı olduğu yeri görmek için Yaşar Kemal bir seyahate çıkar. Ve bu görmüş olduğunuz e, Van Gölü'nün üzerinden seyahat ederken teknede bir yüzbaşıyla karşılaşır. Ve bu yüzbaşının elinde bir gazete vardır. Bu gazete Cumhuriyet Gazetesi'dir ve o yıllarda da Yaşar Kemal Cumhuriyet Gazetesi'nde yazan genç bir yazardır. Tanışırlar ve yüzbaşı Yaşar Kemal'i tanır. Ve o dönemde de e, buradaki kiliseye bir yıkım emri çıkmıştır. Yüzbaşının aklına bir fikir gelir. Der ki buradaki kilisenin yıkım emrini sen durdurabilirsin Yaşar. Ve Yaşar Kemal devlet büyükleriyle bir araya gelir ve Akdamar Kilisesi'nin yıkım emri birkaç gün içerisinde durdurulur. Van'ın en büyük adalarından bir tanesi. Van'a geldiğinizde mutlaka Akdamar Kilisesi'ni gelip gezmelisiniz. Van'a geldik. Akdamar Adası'ndaki Akdamar Kilisesi'ndeyiz şu anda. Burası tarihi bir kilise. Yapımının üzerinden yaklaşık bin yüz yıl geçti. onuncu yüzyılda yapılmış olan tarihi dokusu son derece yüksek Kapadokya ezgilerini de taşıyan çok önemli bir kilise. Karların arasında yaklaşık Van'dan yarım saatlik bir tekne seyahatiyle buraya ulaşıyorsunuz. Bir tarafta kar, bir tarafta Van Gölü, bir tarafta kuşların sesi, eşsiz bir doğa. Akdamar Adası'na hoş geldiniz. Akdamar Kilisesi'nin içindeyim şu anda. Gördüğünüz gibi yüksek tavanlar, sütunlar tıpkı Kapadokya'da olduğu gibi.